Kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Mazeretsiz olarak derse girmeyen öğretmenin durumu ne olur? Arkadaşlar diyelim ki ayda birkaç defa mazeretsiz olarak derse girmiyor öğretmen. Bu hususla ilgili öncelikle tutanak tutulması gerekiyor. Tutulan bu tutanağın EBYS'den ek, yani yazı yazıp ek göstererek ilçeye bildirilmesi gerekiyor. İlçeye üst yazıyla ek olarak gönderilip bu tutanağın ilçeden durum değerlendirilmesi talep edilmesi gerekiyor. Zaten bu husus üzerine hemen muhakkikler görevlendirilir arkadaşlar. Gelen muhakkikler okulda inceleme yapar, tutanakları inceler, savunmaları alır ve uygun bir ceza yazar arkadaşlar. Bu konuyla ilgili farklı sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.